Hadi ya. Topla.
Senin çocuk dediklerin böyle. Anne. Tamam. Senin dediğin çocuk dediğin bu. Böyle bak şöyle yürüyor. Çocuk şöyle koşturuyor. Böyle bir şey var mı? Çocuk dediğin kırlarda koşturur. Senin dediğin gibi şehirde böyle oturup da telefonla böyle değildir çocuk. Çocuk böyle hemen evde bir şey verip de değildir. Çocuk dediğin onunla ilgilenmenle büyür. Çocuk dediğin böyle olur. Senin istediğin gibi dört dörtlük çocuk şu.
Yani oğlum.
Tamam anneciğim yiyeyim. Çocuk dediğin bu değildir. Çocuk dediğin yukarı çıkar, yeri gelir küfür eder, yeri gelir konuşur, yeri gelir adam olur. Yeri gelir düğünü de olur. Sen öyle olmadın mı?
Hadi topla.
E, zamanında çocuktun, şımarıktın. Sonra büyüdün, biraz daha akıllandın. Sonra büyüdün, daha da akıllandın. Sonra büyüdün, nişanlandın, daha da akıllandın. Sonra evlendin, upuslu oldun. Böyle bir şey var mı? Zaman böyle ilerler. Beyin gittikçe iyileşir. Senin dediğin çocuk sürekli beyin çalışacağı olacak. Benim beynim süper zeka olabilir. İstediğimi şu anda çözebilir olabiliyorum. Ama ben bunu kullanmıyorum. Niye? Çünkü ben oyunu seviyorum, eğlenceyi seviyorum. Mesela senin dediğin yerler, biz teyzemle babamla nerelere gidiyoruz? Kırlara gidiyoruz eğlenmek için, enerji vermek için. Senin gittiğin yerler kokoreççi, lokanta, hep böyle oturacak yerler. Sen çünkü tembel bir insansın. Tembelsin sen.
Topla.
İnsan